Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar. Bugün sizlere çok popüler olan makrome ayna yapımını hazırladım. Diğerlerinden farklı olarak aynaya hacim ve hareketlilik katması için bir yaprak modeli ekledim. Sizler de sadece iki makrome düğüm tekniğiyle bu aynayı kolaylıkla yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Kullandığım kasnağa göre 90 santimlik 60 adet ipi hazırladım. Modelin her yarım dairesi için 6 adet ip gerekli. İlk ipi eşitleyerek kasnaktan geçiriyorum. Daha sonraki ipi ise sağ tarafı yaklaşık 5 cm uzun olacak şekilde ayarlayarak geçiriyorum. Kalan 4 sıra ipi bu şekilde hazırlıyorum. Sağdaki iki ipi ayırıyorum. İkinci sıradaki ipin uzun olan tarafını alıyorum ve sağ tarafındaki iplerle ikişer düğüm atıyorum. Daha sonra ipi önce kasnağın üzerinden sonra kasnağın altından geçirerek çekiyorum. Böylelikle diğer iplerle aynı görüntüye sahip oluyor. Diğer iplerin uzun taraflarını alarak aynı yöntemle yarım daireyi tamamlıyorum.
Kullandığım ip ince olduğu için 6 sıra ip ile modeli oluşturdum. Fakat sizin kullandığınız ip kalın olursa 4 veya 5 sıra iple de aynı modeli yapabilirsiniz. Toplam 10 adet yarım daireyi tamamladım. Şimdi iki daire arasında başka model yapacağım. Sağ ve soldan üçer ip ayırıyorum. İlk videomda kare düğüm tekniğini detaylı olarak anlatmıştım. Burada tek fark ikişerli ip kullanarak düğümü atıyorum. Solda iki ipi ayırıyorum. En soldakini alıyorum ve yarım dairelerde olduğu gibi ikişerli düğüm atıyorum. İpleri çok sıkmadan çapraz olarak modelin ortasına kadar yapıyorum. Aynı yöntemle sağ tarafı da tamamlıyorum. Tam ortada ise sağdaki ipi alarak soldaki iple iki düğüm atıyorum. Aynı şekilde bir sıra daha düğüm atarak bu modeli tamamlıyorum.
Modeli bitirdikten sonra 4 santimlik pay bırakarak ipleri kesiyorum. Kesme işleminden sonra ipleri tarayarak açıyorum. Son olarak önce aynayı, daha sonra ise keçeyi silikon yardımıyla yapıştırıyorum. Yaprak modeli için kalan ipleri kullandım. Büyük yaprak için 40 santimlik ipe boncuk geçirdim. Çok kalın olmaması için ipleri ikiye ayırarak kullandım. İpleri birbirinin içinden geçirerek yaprak modelini tamamlıyorum. Son olarak ipleri tarayarak açıyorum ve yaprak şeklini vermek için kesiyorum.
Ben bu modeli çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.